Ebu Bekir radıyallahu anh kardeşlerim, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin vekilliğini de yapan, onun hayatında onun yerine dini işleri kardeşlerim yürütmekle görevli bir konumda. Hicretin 9. yılında biliyorsunuz kardeşlerim, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hac için 300 kişi kadar kardeşlerim Kabe'ye gönderiyor, Mekke'ye gönderiyor. Kendisi bu yolculuğa, bu hacca katılamıyor. Ancak yerine vekil olaraktan hayatındayken yine kardeşlerim Ebu Bekir radıyallahu anh'ı tayin ediyor. Ebu Bekir radıyallahu anh vekaleten Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin vazifesini, hac emirliğini yerine getiriyor kardeşlerim. Ve yine Ebu Bekir radıyallahu anh kardeşlerim, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat katılmış olduğu tüm savaşlara katılıyor. Bedir, Uhud, Hendek, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanından hiç ayrılmamış. Hep yanında bulunmuş kardeşlerim. Ve yine kardeşlerim Uhud günü biliyorsunuz Müslümanlar bir ara dağılıyorlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında 3-5 kişiden fazla kimse kalmıyor. Onların içinde yine Ebu Bekir radıyallahu anh'ı görüyoruz kardeşlerim. Yine kardeşlerim Uhud günü Ali radıyallahu anh anlatıyor. Uhud günü Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin çadırını beklemekle görevli olarak birisini tayin etmek istiyorlar. Kim olur dendiğinde kardeşlerim Ebu Bekir radıyallahu anh'tan başka kimse evet ben buradayım demiyor. Bunu Ali radıyallahu anh hutbeye çıkmış, hutbede anlatıyor. Diyor ki siz peygamberden sonra en cesur, en şecaatli kimdir biliyor musunuz? Dinleyenler diyorlar ki sensin ya Ali. Yok diyor. Evet ben karşılaştığım her bir kimseyi yendim. Ama en cesur olan ben değildim, Ebu Bekir'di deyip işte bu kıssayı anlatıyor. Ebu Bekir radıyallahu anh halim selim bir insandı ama Allah yolunda aslan kesilmekten de yeri geldiğinde geri durmuyordu kardeşlerim. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem böyle meziyetleri olan Ebu Bekir radıyallahu anh'ı kendi yerine kardeşlerim halife olarak bırakacak. Ve sağlığındayken buna işaret eden bazı amelleri gerçekleştiriyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 11. yılında Sefer ayının son haftasında Mayıs 632'de rahatsızlanıyor. Rahatsızlanmış olduğunda kardeşlerim biliyorsunuz mescide namaz için zor gidip geliyor. Hatta birkaç gün gidemiyor. Bu esnada bir konuşma yapıyor kardeşlerim. Ve bir kimsenin dünyalık ile ahiretlik arasında Allah Azze ve Celle'nin katındakilerle dünya arasında tercih yapmakta muhayyer olmuş olduğunu, o kulun da Allah katındakileri tercih etmiş olduğunu söylüyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. İşitenler arasında Ebu Bekir radıyallahu anh var. Gözleri kardeşlerim çeşme oluyor, başlıyor ağlamaya. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona sus ya Ebu Bekir deyip onu teselli etmeye çalışıyor. Ve kardeşlerim Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin vefat edecek olmuş olduğunu anlayan Ebu Bekir radıyallahu anh'tır. Yani Ebu Bekir radıyallahu anh Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin burada anlatılan şeylerden vefat edecek olduğunu, Allah katındakileri tercih edip dünyayı terk diyar edecek olmuş olduğunu anlıyor. Buradan da kardeşlerim Ebu Bekir radıyallahu anh'ın basiretini ve ferasetini görebiliyoruz. Sahabiler diyor ki o gün bu söylemden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefat edecek olmuş olduğunu Ebu Bekir'den başka kimse anlamamıştı. Bu da onun kardeşlerim basiret ve ferasetini bizlere gösteren olaylardan bir tanesidir.